Satışını yaptığımız renkli boncuk kaynaklarımız var biliyorsunuz. Yeşiller, maviler, morlar, griler, istediğiniz her renkte. Bunları nasıl taktığınızı size anlatıyorum ve rahatlıkla izleyip yapabilirsiniz. Öncelikle sipariş veren her müşterimize bu şekilde bir misina paketin içerisinden çıkacak. 3 tane aldıysanız 3 tane, 10 tane aldıysanız 10 tane. 10 tane ve üzeri kargo bedava, 10 lira 10 tane ve altı alanlarda maalesef kargo ücreti ödüyorsunuz. Hemen sizlere nasıl takıldığını gösteriyorum. Bu misina bildiğiniz gibi böyle iki parça halinde boncuklar dizili. Nereye takmak istiyoruz? Buraya. Buradan ufak bir tutam parça saç. Bu arada evde eşinizin, babanızın ufak penselerinden bir tane elinize alıyorsunuz. Şu saçı tuttuk. Dikkatli izleyin. Elime bakın, açıyoruz. Saçı bunun içerisinden geçirdik. Dipte bu dururken şuradan bir tane boncuğu kaydırıyoruz. Bakın şimdi izleyin. Boncuk saçın dibinde. Hanımefendi yeşil istiyordu Esra Hanım. Bu boncuk saçı bunun içine takıyorsunuz. Kuaföre gitmenize gerek kalmadan evde kendiniz anında gerçek renkli saçlara sahip oluyorsunuz. Bu arada bu saçlar boyanabilir, fön yapılabilir, naylon değil. Bir kez daha yapıyorum. Parmağımızı ikisinin arasından geçiriyoruz. Takmak istediğimiz yeri ayırdıktan sonra misinayı içinden geçiriyoruz. Arkasından boncuğu hareket ettiriyoruz. Boncuk iteklediğinizde bakın saçı direkt içine alıyor. Arkasından saçımızı takıyoruz ve aylarca kullanımınıza hazır. Çıkartmak istediğinizde tekrar ters taraftan aynı boncuğu gevşetip çıkartabiliyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Renkli saçlarımız şu anda 2.99, 10 tane alana 30 liraya adresine kadar geliyor. Kapıda ödemede ekstra fiyat farkı var. N11 kullanıcıları minimum sipariş 10 adet. 10 adet az alırsanız kargo ücreti size ait. Renkler ilanlarımızda mevcut.